Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle incir marmelatı yapacağız. Bunun için siyah incir kullandım ben. Bir kase dolusu evde dolapta bulunan incirimden denemek amaçlı kullandım. Bir kase dolusu inciri koyuyorum. Üzerine de 2 yemek kaşığı şeker ilave edip ağzını kapatıp bir gece beklettim. Ertesi günde kısık ateşte pişirmeye başlıyorum. İncirlerimi 5 dakika kaynatıyorum. Zaten katı bir kıvamı olduğu için çok kaynatmaya gerek yok. Daha sonrasında blenderla bu şekilde çekiyorum. Daha suluysa birazcık daha kaynatabilirsiniz. Benimki bu şekilde kıvamı olacak arkadaşlar. Blenderla güzelce çektim. Altını kısıyorum bu arada. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Marmelat yaptığımız için bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir tane de limon tuzu atarak bir 10 dakika daha pişiriyorum. Çok katı olduysa pişirmeyebilirsiniz. Bu şekilde çok basit hazırlanan bir marmelat. Gerçekten de lezzeti çok güzel. Herkese afiyet olsun.